Herkese merhabalar arkadaşlar. Bambaşka bir videoyla karşınızdayım. Bu video hem çekiliş videosu hem de bir inceleme videosu arkadaşlar. Bu videoda bu saati hem size çekilişle hediye edeceğim hem de incelemesini yapacağız bunun. Özellikleri nedir falan. Hemen ilerletmeyin videoyu çekiliş için. Çünkü saatin özelliklerini de görün istiyorum. Şimdi hemen bir kutusundan başlayalım. Areon akıllı saat. Bluetooth var işte, arama var, mesaj var, alarm var, müzik var, adım sayar var. Fotoğraf diyor ama kamerası yok. Fotoğraf olayına geleceğiz birazdan. Nasıl fotoğraf şeyi var işte, fotoğraflara nasıl çekebiliyoruz falan onu da göstereceğim size. Kamera yok ama fotoğraf çekebiliyoruz, göstereceğim onu. Evet, hemen bir özelliklerine geçelim. Gelen SMS için hatırlatıcı. Mesela bir SMS geldi, cevap vermediniz, onu size hatırlatabiliyor. Arama ve cevaplama veya reddetme. Diyelim ki Bluetooth'ta bağlı veya sim kartınız takılı, ayrıyetten sim kartla takılabiliyor. Bir arama geldi mesela, onu cevaplayabiliyorsunuz, konuşabiliyorsunuz veya reddedebiliyorsunuz. Telefon defterini senkronize etme, yani rehber var içinde, rehberinize erişebiliyorsunuz sim kartınız takılıysa veya Bluetooth'la bağlıysa. Müzik, zaman ve mesaj, müzik dinleyebiliyorsunuz, mesaj atabiliyorsunuz, bir de alarm kurabiliyorsunuz. Pedometre, bu pedometre olayını çözemedim ama uyku monitörü var işte, uyku hatırlatıcısı falan. Bluetooth kamera, arkadaşlar şimdi o kamera olayı, bu Bluetooth kamera. Bu Bluetooth kamera ne arkadaşlar? Saati incelediğimizde oraya geleceğim. Takvim var. Takvim zaten günü gösteriyor işte, onu bilmeyen yoktur. Ses kaydı var, ses kaydı alabiliyorsunuz. Hesap makinesi var. Bu yerleşik hatırlatmayı da çözemedim. Android telefonlarla tam uyumludur. iOS telefonlarda sadece arama ve cevaplama veya reddetme özelliği desteklenmektedir. Çünkü hani iOS'a müzik falan indirilmediği için ondan dolayı kaynaklanabiliyor. Hani biliyorsunuz müzik marketten ücretli indiriliyor. Ama mesela indirdiğiniz müzikleri de dinleyebiliyorsunuz iOS'tan. Ya Android'de ne yapıyorsanız iOS'ta onu yapabiliyorsunuz. Sadece buraya niye öyle yazmışlar anlamadım. Çünkü ben iOS'ta da denedim. Sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Yani denedim, öyle yollayacağım size. Teknik özellik. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Hemen devam edelim. Nerede kalmıştık? Teknik özelliklerinde pili 280 mAh işte, şarj etme micro USB kablo, işte bu Samsung'a falan taktığımız kabloyla şarj edebiliyoruz. Normal şey kablosu, yani telefona taktığımız şarj kablosuyla şarj olabiliyor. Özellikleri bu. Hemen saate geçelim.
iPhone gibi kutu yapmışlar saate. Bu arada fiyatına da hiç bakmadım. Tamam. Bir videoyu durdurayım da ben fiyatına bakayım. Acaba bunun fiyatı ne? Arkadaşlar fiyatına baktım. Şu anda tam bizim elimizde olan model gördüğünüz gibi 150 lira. Ama internette şöyle bir şey var. Daha düşük fiyata olan da var, 120 lira falan. Onlar sim kartsız modeli arkadaşlar. Buna ayrıyetten sim kart da giriyor. Hemen şimdi saate geçelim. Evet, şimdi saate bir geçelim. Şunu bir köşeye alalım. İçinden neden bu kadar karmaşık diyorsanız içi çıkardık. Hani şarj ettik, denedik, çalışıyorum diye bir sıkıntısı var mı diye. Kablosu bu. Normal dediğim gibi telefon şarj kablosu, micro USB. Şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi normal telefon şarj kablosu. Şimdi içindekiler neymiş başka? Ha, bataryası var işte. Bataryayı da alalım. Kullanma kılavuzu. Saat en son geçeceğiz. Kullanma kılavuzunda neler yazıyor? İşte özellikleri yazıyor. Nasıl Bluetooth'a bağlarız falan. Bu yazıyor. Şimdi bunu okusak var ya bitmez lan. Ha, baksak. Ya burayı abartmışlar tabi de. Bunu alalım biz bir köşeye ya. Siz bir gidin bakalım. Kablo da gelsin. Şöyle şunları buraya alalım. Saate geçelim. Bizi ilgilendiren şey bu zaten. Evet, birazcık yakınlaşayım bu arada. Odaklasın. Şimdi arka kapağından başlayalım. Arkası gördüğünüz gibi şöyle. Buraya hafıza kartı falan takıyoruz. Batarya. Sim kart. Burayı bir açayım. Evet. Şimdi şurası arkadaşlar, şuraya hafıza kartı takılıyor. Galiba 32 GB'a kadar mı ne hafıza kartı destekliyordu. Hafıza kartı niye takılır buna? İşte telefonunuza bağlamak istemezsiniz ama müzik dinlemek istersiniz. Onun için hafıza kartı takabilirsiniz. Buraya da sim kart takılıyor. Şu en küçük sim karttan takılabiliyor buna. Yani telefon görüşmesi falan yapabiliyorsunuz. Telefon olarak da kullanabiliyorsunuz. Telefon görüşmesi, mesajlaşma, gelen mesajlara bakma, gelen çağrıları cevaplama gibi işlemlerde bulunabiliyorsunuz. Şimdi ben sim kart takamayacağım çünkü sim kart çekim yaptığım telefonda kaldı. Hafıza kartı da şu anda elimde yok. Ya vardı ama içi dolu. Yani resim falan var. Ha, dediğim gibi resimlerinize de bakabilirsiniz. Onu demeyi unuttum. Varsa resimleriniz hafıza kartında bakabilirsiniz. Bluetooth'a da bağlayacağız telefondan. Telefon görüşmesi falan yapacağız. Açalım bir.
Evet. Tamam. Şarjı biraz az olduğu için geç açıldı. Hatta şarjı hiç yok ya. Çünkü fazla şarja takmadık, direkt size göstermek amacıyla. İnşallah kapanmaz. Şimdi hemen kısaca şuraya şey yapayım ben. Uyku hatırlatıcısı var. Saat var. Görüntüler var. İşte dedim ya, hafıza kartında varsa resimlerinize bakabilirsiniz. Burası boş. Buraya ilgilenmiyoruz bununla. Burada mesaj kısmı. Gelen kutusu, giden kutusu, ileti yazısı falan. Burada rehber var. Birazdan bağlayacağız. Burada arama yapma var. Rehber işte burası. Burası da çevirici. Numara çeviriyoruz buradan. Saat var burada. Dünya saati. Mesela Türkiye'nin, İstanbul'un saati bura. Kiev'in, Kahire'nin, hiç bilmediğim yerler lan bura. Neyse. İşte içindeki özellikler. Ses çalar. Bluetooth'a bağlayınca görürsünüz onu birazdan. Müzik açınca. Kamera olayı nedir arkadaşlar bundaki? Kamera olayı şurada görüyorsunuz. Uzaktan BT Notify. Arkadaşlar telefona bağladığınızda bunu mesela telefonunuz bir tripodda ve bir fotoğraf çekilmek istiyorsunuz. O tripodda telefonunuz. Buradan arkadaşlar buraya basıyorsunuz. Otomatikman kamera açılıyor ve burada bir tuş çıkıyor. İşte bu tam fotoğraf makinesi işareti çıkıyor. Buraya basarak arkadaşlar direkt ön kamera veya arka kameradaki fotoğrafı çekebilirsiniz. Şu, o görüntü neyse. Pek anlatamadım ama onu da göstermeye çalışacağım pek şarjı bitmezse. Hesap makinesi falan var işte. Dosya yöneticisi var. Hafıza kartındaki şeyleri görmek için. Şunu anlatamadım. Bir daha bir üstünden geçeyim. Telefonunuza bağlı arkadaşlar. Ön ve arka kamerayı yönetebiliyorsunuz. Mesela ön kameradaki bir şeyi çekmek istiyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Bastığınız anda çekiyor. Şimdi hemen biz bunu bir telefona bağlayalım. Bir telefon görüşmesi yapalım. 3 saattir şunun Bluetooth'unu açmaya çalışıyorum. Ayarlardan şuradan Bluetooth'u açmamız gerekiyormuş. Gücü, görünürlüğü açık yapmamız gerekiyormuş. Şimdi açtık Bluetooth'u. Bir telefon görüşmesi yapalım. Evet, bağlandı telefonuma. İsterseniz numarayı buradan çevirebiliyorsunuz. Zaten sim kart takılıysa mecburen öyle yapacaksınız. Buradan rehberimdeki kişiler var. İşte rehberime gidiyor böyle. Şimdi bir arayalım. Direkt ben telefondan arayayım. Numara gözükmesin. Numara Heh, tamam. Güzel, numara gözükmedi. Şu anda ben telefonda aradım. Arkadaşlar telefonun alanı dolduğundan dolayı video kapandı. Hemen bir geri arayalım. Şöyle bir arayayım. Zaten arayınca otomatikman ekran çıkacak. Şurada tamam. Orada saat yazmasını şöyle bir hoparlöre vereyim. Şurada saat yazmasının sebebi arkadaşlar, ben öyle kaydettim numarayı. Numara gözükmesin diye öyle kaydettim.
Alo.
Sesim nasıl geliyor?
İyi geliyor.
Tamam. Şimdi kapatalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sim kartı takarsanız da yapabilirsiniz bu işlemi. Burada mesela gelen kutusuna bakabilirsiniz. Ama onun için bir uygulama indirmeniz gerekiyor, küçük bir. Video bu kadardı arkadaşlar. Saat kapanmadan videoyu kapatalım. Çekilişe katılmak için ne yapmanız gerekiyor? Şimdi onu size söyleyeyim arkadaşlar. İlk öncelikle bir dakika, bir şey unuttuk ama ses testine bakmadık biz bunun, değil mi? Hemen bunun bir ses testine bakalım. İnşallah ses testi için uygulama gerekmiyordur. Çünkü uygulama indirmek çok uzun sürecektir. Birazdan çekiliş şartlarını da söyleyeceğim. Hemen bir videomuzu açayım. Evet. Maalesef uygulama gerekiyor. Onun için uygulama gerekiyor. Evet, bağlantıyı kapattım. Şimdi arkadaşlar hemen bir şartları söyleyeyim size. Şartlar. Öncelikle arkadaşlar kanalımıza abone olacaksınız. Şu gördüğünüz Emre Ceylan kanalıma abone olacaksınız. Şu anda video izlediğiniz kanala. Kanala abone olduktan sonra arkadaşlar bu videoya like atacaksınız. Ve yorumlar kısmına katıldım yazacaksınız. Sonrasında emre.yt Instagram hesabını takip edeceksiniz. Zaten sonuçlar Instagram'dan açılacak. Instagram'dan açıklanacak. Onun için yani mecburen Instagram hesabını takip etmeniz lazım sonuçları görmek için. Şey de yapabilirsiniz. Yeni hesaplar açıp takip edip abone olup videoyu like atıp da yorumlara katıldım yazarak da katılabilirsiniz çekilişe. Bu şartları sağlayan herkes çekilişe katılmış olacak. Sonuçlar arkadaşlar 1000 abone olduğumuzda açıklanacak. Zaten işte bazı şeyler yaptık 1000 abone olmak için. Yani en kısa zamanda 1000 abone olmayı hayal ediyoruz ve olacağız gibi gözüküyor yaptığımız şeylerle.
Dediğim gibi şartlar: kanala abone olmak, bu videoyu beğenmek, yorumlar kısmına katıldım yazmak, bir de Instagram emre.yt'yi takip etmek. Zaten sonuçlar oradan açıklanacak. Ne kadar çok hesap açıp katılırsanız sizin için o kadar çok iyi, nasıl olsa bedava yani. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Daha fazla bu videoların devamını istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten yapacaksınız onun çekiliş olduğu için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.